110 lira bu bala para verdik. Televizyonda bar bar bağırıyorlar işte. Kendimiz yiyoruz. Bak kurtlara bak, kurtlara. Nasıl yürüyor? Nasıl yürüyor? Kafaya bak nasıl sipsiyah. Şu küçüklerine bakın. Bak, ışık. Kölge etme. İçindeki sineğe bak. Canlı öldürmüşler içinde. Ölmüş içinde. Evet. Hep canlı ha. Hele küçük kurtlara bak. Bak bak. Bak. Yusuf Harputlu evinde kendim yiyorsun diyorsun ha. Bunu mu yiyorsun? Ekrem İnce. Sana para veriyoruz. Bizim çoluk çocuğumuza yedireceğiz bunu. Küçüklerini görüyor musun? Siz lan ne kadar insanları zehirlemişsiniz şimdi Allah bilir. Kurdu görüyor musun? Canlı canlı. Küçüklerini görüyor musun? Bak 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 bir sürü. Sinekleri görüyorsunuz. Çekil. Süzme bal. Bu da petek balı. Yani petek bal dediğin zaman kurtlu bal. Komple kurt. Bu da şeymiş, kutusuymuş. Bugün geldi. Çek. Ne bile? O anlaşmalı kalsın.
Tamam. Şimdi yarın bunu Allah var. Yarın televizyonlara vereceğim. Çünkü bir de millet yazık günah. Milleti kandırmasınlar. 10 kilo, 5 kilo, 5 kilo. Para veriyor millet. Bakın. Bak canlı canlı kurtları görün. Yani sakın sakın siz olun çoluk çocuğunuza yedirmeyin. Bütün peteklerde bunlar var. Bakın. 110 lira bugün para vermişim. Eline.
Evet bakın. Kurt yerinde oynuyor.